Herkese merhabalar. Kümeler konusunu bitirdik. Artık denklemler ve eşitsizlikler konusuna başladık. Bu videomda da size doğal sayılar, sayma sayıları, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar ve gerçek sayıların neler olduğunu anlatacağım. Biraz sözel bir konu ama bu videomu iyice dinlerseniz daha sonraki konularda size çok yardımcı olacaktır. Önce rakamları tanıyalım. Zaten bunu ilkokuldan beri biliyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olarak toplam 10 tane rakam var. Sayılarımızı biz bu rakamlarla oluşturuyoruz. Doğal sayılar büyük N harfiyle gösteriliyor. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılardır. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Bunu unutmayalım. Sayma sayıları birden başlıyor ve sonsuza gidiyor. Doğal sayılarla arasındaki fark, sayma sayıları birden başlıyor. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Tam sayılar hangileri? Tam sayılarda eksi sonsuzdan beri geliyor. Örneğin eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 şeklinde sonsuza doğru giden sayılar tam sayılardır. Burada şuraya negatif tam sayılar diyoruz. Z eksi ile gösteriliyor. Burası da pozitif tam sayıları gösteriyor. Burası da Z artı ile gösteriliyor. Pozitif tam sayılar. Burası da negatif tam sayılar. Rasyonel sayılar hangileriydi? Rasyonel sayıları da biz büyük Q harfiyle gösteriyoruz. A ve B birer tam sayı olmak üzere <clears throat> A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar rasyonel sayılar oluyor. Pozitif rasyonel sayılar kümesini Q artı, negatif rasyonel sayılar kümesini Q eksi olarak gösteriyoruz. Buradaki dikkat etmemiz gereken nokta A ve B tam sayı olacak fakat B sıfırdan farklı olacak. B sıfır olursa kümemiz tanımsız olur. Rasyonel sayılara örnek olarak örneğin 2 bölü 3 bir rasyonel sayıdır. 5 bölü 7, eksi 1 bölü 2, 8 bölü 4, 3 böyle tam sayılar da rasyonel sayılara giriyor. 0 da bir rasyonel sayıdır. Veya eksi 5 gibi sayılar, bunlar rasyonel sayılara örnek olarak verilebilir. İrrasyonel sayılar neye deniyor? İrrasyonel sayıları da Q üzerine çizgi veya büyük I harfiyle gösterebiliyoruz. A ve B tam sayı olmak üzere B de sıfırdan farklı olacak. A bölü B biçiminde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar diyoruz. Q üzeri çizgi veya I ile gösterilir dedik. Yani bunu irrasyonel sayıları biz A bölü B şeklinde yazamıyoruz. Hangi sayılar irrasyonel sayılardır? Örneğin kök 5 irrasyonel sayıdır. 3 eksi kök 2 irrasyonel sayıdır. Kök 3, Kök 5 artı 2, 2 kök 3, pi sayısı gibi sayıları irrasyonel sayılara örnek olarak verebiliriz. Ve gerçek sayılara geçtik. Gerçek sayıların diğer bir adı reel sayılar. Bunu da R harfiyle gösteriyoruz. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi gerçek reel sayılar kümesini veriyor. Pozitif gerçek sayılar kümesi R üzerinde artı, negatif gerçek sayılar kümesi de R üzerine eksi işaretiyle gösteriyoruz. Şimdi buradaki tablomuza bakalım, kümemize. Ne doğal sayılarda en içte olan ne? Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Daha sonra tam sayılar, tam sayılarda eksi ve artı sayıları içine alıyordu. Bir de sıfırı. Q ile gösterdiğimiz rasyonel sayılar. Bunlar bir grup. Gördüğünüz gibi en içte olan grup doğal sayılar, tam sayılar kümesinin alt kümesi, tam sayılar kümesi de rasyonel sayılar kümesinin alt kümesi oluyordu. Q üzeri çizgide bu da irrasyonel sayılar oluyor. R dediğimizde yani hepsini içine alan gerçek yani reel sayılar kümesi oluyor. Burada doğal sayılar kümesi N harfiyle göstermiştik. Alt kümesidir. Tam sayılar kümesinin o da alt kümesidir. Rasyonel sayılar kümesinin o da reel sayılar kümesinin alt kümesidir. Burada gördüğünüz gibi şurayı iki bölüm olarak düşünürsek burada rasyonel sayılar, burada irrasyonel sayılar var. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların kesişimi yoktur, sıfıra eşittir. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimi de gerçek sayılara yani reel sayılara eşit olur. Pozitif gerçek sayılar, bunu R artı ile gösteriyoruz dedik. Pozitif gerçek sayılar sıfır olmayacak, sıfırdan büyük olan gerçek sayıları denir. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi şuradaki kırmızıyla gösterdiğim yerler sıfır hariç sonsuza doğru gidiyor. Burası pozitif gerçek sayıları gösteriyor. Negatif gerçek sayıları da R üzerine eksi olarak gösteriyoruz. Bu da sıfırdan küçük olan gerçek sayılardır. Sıfırı boş bıraktık, yani sıfır dahil değil. Sıfırdan eksi sonsuza doğru giderken şuradaki bütün sayılar negatif gerçek sayıları gösteriyor.
Sıfır sayısı pozitif ya da negatif değildir. Bu da aklımızda kalsın. Testlerde bununla ilgili soru karşımıza çıkabilir. Hemen buradaki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan bilgiyi bulalım. En küçük doğal sayı sıfırdır. Evet, doğal sayılar sıfırdan başlıyor, sonsuza kadar gidiyor dedik. Her sayma sayısı bir doğal sayıdır. Mesela 1, 2, 3, 4 hepsi doğal sayının içine giriyor. Bu da doğru. 0, 1 tam sayıdır. Bu da doğru. Her tam sayı bir doğal sayıdır. Örneğin 0 da bir tam sayıdır. Her bir doğal sayıdır. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Tam sayılar birden başlıyordu. Bu yanlış oluyor. Bir doğal sayı olmasına rağmen tam sayı sayma sayısı değildir. Her irrasyonel sayı bir gerçek reel sayıdır. Zaten gerçek sayılar tüm sayıları içine alıyordu. Bu şıkkımız da doğru oldu. Kök 2 sayısını sayı doğrusu üzerinde yerine birlikte gösterelim. Kök 2 nereye denk geliyor? Kök 2 neydi? İrrasyonel bir sayıydı. Bu sayı doğrusu üzerinde nereye geliyor bakalım. Şuraya 0 diyelim. Şuraya 1, 2 dersek eksi 1, eksi 2 şeklinde yazdık. Şimdi şuraya 1 dedik. Şurayı da 1 birim. Şurası da 1 birim. Şimdi şu ikisini birleştirelim. Burası da birbirine denk olsun. Şimdi şurayı isimlendirirsek şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Burası da zaten 0'dı. Şimdi AOB üçgeninde Pisagor teoremini uygularsak OB'nin karesi eşittir OA'nın karesi artı AB'nin karesine eşittir. OA 1'di. 1'in karesi artı AB de 1'di. 1'in karesine eşittir. 1 artı 1 2 olur. Buradan OB karekökünü alırsak kök 2 olur. Yani biz şurayı kök 2 olarak bulduk. Bunu şimdi biz pergelimizle şöyle kök 2'ye kadar işaretledik. Şöyle çizdiğimizde gördüğünüz gibi 2'den daha küçük şuralarda bir yerde, şurası bize nereyi gösteriyor? Onu da farklı bir renkle yazalım. Şurası bize kök 2'yi gösteriyor. Kök 2 neymiş? 1 ile 2 arasında yer alan bir sayıymış.
Bu da ona benzer farklı bir sorumuz. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde çizilen üçgenlerden yararlanarak kök 3 sayısının sayı doğrusu üzerindeki yerini gösterelim. Şimdi burada iki tane dik üçgenimiz var. Burada bilgiler verilmiş. OA 1, şurası da 1. Az önce şurayı bulmuştuk. Burası kök 2 olmuştu. Şimdi burada da OBC üçgenimiz var. OC'nin karesi eşittir OB'nin karesi artı BC'nin karesine eşittir. OC'nin karesini şuraya x diyelim. X kare eşittir. OB kök 2 idi. Kök 2'nin karesi artı BC 1'di. 1'in karesi. Kök 2'nin karesi 2 artı 1'den x kareyi 3 bulduk. Her tarafın karekökünü alırsak x'i kök 3 olarak bulmuş oluruz. Yani şuradaki, şu farklı bir renkle göstereyim. Şuradaki uzunluk kök 3 birim uzunluğunda. Yine pergelime şu kök 3'e kadar getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi şurasını sayı doğrusunun üzerine gösterirsek burası da kök 3'e denk olur. Gördüğünüz gibi 1 ile 2 arasında ama 2'ye biraz daha yakın bir sayı bulmuş olduk. Bunu da sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Bir dahaki dersimde yine bu konuya devam edeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hoşça kalın.